Level 1 ustura yapımı. Öncelikle bir çubuk yardımıyla şeklini çıkartıyoruz. Burası tutma sapımız olacak. O yüzden elimize uygun bir şekil verelim. Ve kesiyoruz. Bundan 4 tane olacak. Ve kenara ayırdık. Tekrardan çubuğu kullanarak bu sefer bıçak kısmını yapmamız lazım. Bu taralı kısımları kesiyoruz ve bundan 2 tane olacak. Şimdi her parçayı ikişerli olarak üst üste yapıştırıyoruz bu şekilde. Ve delme kısmına geldik. Çok soruyorsunuz nasıl deldiğimi. Elimdeki bu parçayı kullanıyorum. Bu kısım önemli. Taralı kısım şeklinde iki parça kesiyoruz. O iki parça üst üste yapıştırıp buraya yapıştırıyoruz. Ve sonrasında bitiyor. Diğer parçaları hepsini yapıştırdığımız zaman bitiyor. İsteğinize göre de boyayabilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Bu kadar.